Evet dostlar, bugün bir e, Çeşme gezimiz olacak. Aslında şarjımız Çeşme'ye gidecek kadar var ama Çeşme'deki fiyatlara baktığımda kilowatt on iki T L'ler, on dört T L'ler gibi rakamlar söz konusu. Dolayısıyla daha tasarruflu olmak adına İzmir Optimum'un karşı tarafındaki bir e, en yakıt şarj istasyonundan şarja başladım. E, buradaki kilowatt değeri sekiz T L, uygun. Zaten yüzde kırk dört şarjımız, yüksek ihtimalle on on beş dakikaya seksen civarına geliriz. O zaten bizim, e, gitmemize geri gelmemize yeterli olur. Hemen şuradan değere bakalım. yüz kırk kilowattla başlamıştı. yüz on kilowattlarda şu an şarj alıyor. Hızlı bir şekilde ilerliyor. yüzde kırk beş gözüküyor şu an. Başka herhangi bir zaten, e, harici benden şarj alan, e, kimse yok. on on beş dakika şarj aldıktan sonra ben yola devam edeceğim. Yolda görüşmek üzere.
How this girl thinks she gon' check me, baby, I'm grown. Fly me out to Paris, I'm the baddest. I just want the money I can manage. Bust me down, I want a ring with the carrots. They know I'm the one, that's why they staring. Fly me out to London on some dumb shit. I don't want your man unless he know to put his thumb in. Apple bottom jeans looking dumb. They just told the D J run it back, I ain't no one hit.
Evet, güç ihtiyacımız varsa anında ışınlanabiliyoruz arkadaşlar.
Me down, I want a ring with the carrots. They know I'm the one, that's why they staring. Fly me out to London on some dumb shit. I don't want your man unless he know to put his thumb in. Apple bottom jeans looking dumb. They just told the D J run it back, I ain't no one hit.
Evet, ilk, o, ilk durağımız Alaçatı. Ee, Alaçatı'nın çarşısına geldik. Şimdi yolculuğun ufak tefek bir ayrıntısını vereyim. Gördüğünüz gibi şarjdan bu yana seksen yedi kilometrelik bir mesafe gelmiş olduk. on üç kilowatt saat harcadık. Ortalamamız da yüz elli üç watt saat. Otoyoldan geliyorduk. Ancak belli bir yerden sonra sahil yoluna inelim. Hem, e, seyir eyleye eyleye geliriz diye düşündük. Tabii bir yerden sonra aslında dağları tırmanmaya başladıktan sonra, e, o seyirliği falan kalmadı. İçmelerle Alaçatı arası biraz böyle tırmanmalı. Yokuş inişi var. E, yokuş çıkışı var. Yani her türlü, e, atraksiyonu yaptık. E, bir saat on sekiz dakikalık bir sürüşte buraya gelmiş olduk. Çok kendimizi kasmadık. Zaten, e, etrafı izleye izleye. Otoyolda özellikle otopilota kullandırdım. Ben de biraz sağa solda izleyeyim hesabı. Güzel bir yolculuk oldu. Buradan, e, Çeşme'ye geçeceğiz. Oradan tekrardan, e, İzmir merkeze dönüş yapacağız. Bakalım tüketim değerlerimiz nasıl devam edecek.
His thumb in.
Apple bottom jeans looking dumb thick. They just told the D J run it back, I ain't no one hit. High class, so I come with a price tag. Y'all ain't sweetie music, but she running up a dumb bag. Pretty girls get it, drop the beat where the drums. Supposed to biggie beat is me. Now I got this girl dumb mad. Bad chick, she so fuego. Weak girls always hating cause they built like a Lego. I can't even trip unless we going overseas. Got a man six ten, so we seeing everything. If it ain't the money, call and get the dial tone. Y'all still switching lanes while I'm switching different time zones. Got him reaching for me like a milestone. How this girl think she gon' check me, baby, I'm grown. Fly me out to Paris, I'm the baddest. I just want the money I can manage. Bust me down, I want a ring with the carats. They know I'm the one, that's why they staring. Fly me out to London on some thumb shit. I don't want your man unless he know to put his thumb in. Apple bottom jeans looking dumb thick. They just told the D J run it back, I ain't no one hit.
Evet, İzmir'e dönüşe başladık. Şarjımız yüzde otuz altı ve yüzde on dokuz ile varırsın diyor. Otopilota aldık. Şu an aracı otopilot kullanıyor. Aslında biraz ışıklandırmayı göstermek için de açtım ama şimdi ışıklı bir alana denk geldik. İnanılmaz bir aydınlatması var. Gerçekten çok çok başarılı. Yani şu an kameradan da bakıyorum. Gayet başarılı gözüküyor gerçekten de. Toplamda şu ana kadar yüz otuz dört kilometre yaptık. yirmi iki kilowatt saat harcadık. yüz altmış iki watt saat ortalamamız var. Çoğunluğu gündüz sürüşü, öğlen sürüşü, sıcaklığın had safhada olduğu bir sürüş. Şu an gece sürüşündeyiz. Klima çok fazla bizi etkilemiyor. Arabanın ısısı gayet iyi seviyede. Başlangıçta yüzde on dört ile varırsın diyordu. Yalnız aracı ben yüze sabitledim. Otopilotla gidiyorum ve yüzde yirmiye kadar çıktı açıkçası. Yani bütün sürüşlerimi görüyorsunuz. Çok öyle hızlı, e, seyretmiyorum. Otopilotla sürdürüyorum. Daha güvenli oluyor. Gerçi güvenliliği birazcık soru işareti ama. Evet, şimdi karanlık bir alana denk geldik. Arkadaşlar aydınlatmayı şöyle görünüz. Şimdi uzunları da açtı. Adaptif çalışıyor. Sol tarafta ağaçları görebiliyorsunuz. Ağaçları ne kadar aydınlattığını görebiliyorsunuz. Şimdi kıstı. Evet, çizgi gitti. Evet, çizgi gitti. Gördüğünüz otopilot hemen bir hata verdi. Çizgi tekrar geri geldi. Gece sürüşü modunda devam ediyoruz. Yani aracın aslında bu ortalamalarına baktığımızda yani sanki üç yüz ile üç yüz elli kilometre total menzili varmışçasına bir davranış sergiledi.
Belki bu çizdiğim rotayla alakalı olabilir. Çok fazla iniş, çok fazla çıkış var ama geri kazanım tabii ki istediğimiz seviyede olmamış olabilir. Otopilot gerçekten iyi çalışıyor. Yani hani bir şey diyemem. Sadece bazı noktalarda yani şu yola katılan araçları gördüğündeki ani frenlemesi beni çok tedirgin ediyor. Yani bir anda fren asılıyor. Ben ne oluyoruz diyor, diyorsun yani. Tabii ki kaza riski algıladığı için yapıyor ama biraz tedirgin ediyor. Çok net. Tatlı virajları alıyor. Yani şu ana kadar bu yol üzerinde İzmir'e gelirken de alamadığı viraj açıkçası görmedim. Yani çok keskin bir viraj olursa orada otopilotu hemen devre dışı bırakıyor ve şoföre devrediyor. Evet, kapatıyorum. Bakalım e, vardığımızda şarjımız yüzde kaç kalmış olacak? Bir günlük rotamız nasıl tamamlanacak? Hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, İzmir, Alaçatı, Çeşme, oradan tekrardan İzmir Menderes seyahatimizi tamamladık. Şimdi çok kısa hemen verileri göstereyim. Şarjdan bu yana iki yüz dört kilometrelik bir yol yaptık. otuz bir kilowatt saatlik bir enerji harcadık ve ortalamamız yüz elli bir watt saat olarak gerçekleşti. Son sürüşümüz yüz dört kilometre Çeşme'den, e, Menderes'e. bir saat yirmi beş dakikada aldık. E, ve biraz dediğim gibi yani çok hızlı gelmiyoruz. yüz kırk sekiz watt saat ortalama ve bunun, e, bayağı bir hani Çeşme'den yukarı doğru, e, rakım yükseldik. Öyle söyleyelim. Deniz seviyesinden biraz daha yukarı doğru geldik. Şimdi enerji istatistiklere bakalım. Burada şimdi yüzde elli sekiz nokta sekiz kullandık. Şarjımız yüzde seksenler civarındaydı çıktığımızda. Şu anda yüzde on sekiz olarak geldi, görüyorsunuz. Sürüş için yani yüzde kırk dört nokta sekiz harcadık. sıfır nokta altı daha iyi. Burada iklimlendirme biraz fazla. Yani yüzde yedi buçukluk bir tüketim var ve bunun, e, yüzde dört nokta yedilik kısmı sapmadan geliyor. E, yani burası biraz fazla. Batarya iyileştirme iki nokta bir. Oradan da biraz fazla tüketim söz konusu. Rakım bir nokta üç harcatmış bize. Ve diğer kısımdan da sıfır nokta sekiz kazanmışız. Aslına bakarsanız dört nokta yedi, iki nokta bir ve bir nokta üç, e, yani dört nokta yedi biraz bana fazla geliyor. <clears throat> Bu biraz daha iyi olabilir. İklimlendirme konusunu belki, e, bizim de biraz daha öğrenmemiz gerekiyor olabilir. Veriler böyleydi arkadaşlar. Yani biraz bana açıkçası daha iyi olabilirdi gibi, e, geliyor. E, yani kullanımla alakalı ben çok böyle bir, e, iyileşecek bir taraf açıkçası göremiyorum. Çünkü çok hızlı kullanmadım. Yani böyle yüz on, yüz yirmi, yüz otuzlara falan filan böyle inanılmaz çıkmadım. Ama iklimlendirme konusunu belki bakmak gerekebilir.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine daha sonra uzun yol videolarında beraber olacağız. Görüşmek üzere.